Hayır. Çünkü bereketli.
Yine uyandırdım garanti bildim. Yollarını yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Hoppa!
Büyük kalp savaşta büyük büyük işte yaşanmadan bilinmiyor ama.
Deprem bölgelerini geziyorsunuz. Ee, bu bölgelerde söylemek isteriz. Ekstradan Büyükşehir Belediyesi'nde size neler yaptı? Onları bize kısa bir
Tabii ki biz Lösev Lösemili Çocuklar Vakfı olarak hem yetişkin hem de çocuk kanser hastalarına hizmet veriyoruz. Şu anda da İyilikler Tırı projemiz kapsamında deprem bölgelerini geziyoruz dediğiniz gibi Malatya'dan başladık. Elazığ, Adıyaman, Urfa, Hatay, Maraş ve Antep illerimizi geziyor olacağız. E, bu kapsamda ailelerimize Kurban Bayramı'nda kestiğimiz etlerimizi, gıda, kıyafet ve oyuncak yardımlarımızı iletiyoruz. Bu yardımları iletirken de ailelerimizin rencide olmaması adına onların bu kıyafetleri ve oyuncakları seçebileceği bir alışveriş standı yarattık. Burada aileler ihtiyaçları oranında e, yardımlarımızı alabiliyorlar. Sonrasında da çocuklarımızın eğlenebileceği bir alana yarattık onlara. Depremden dolayı moral motivasyonları yükselsin istedik. O yüzden onları da eğlendirebileceğimiz maskot gibi etkinliklerimizi e, verdik. Belediyeler de bizlere sağ olsunlar, çadır desteklerinde bulundular. Onun dışında LÖSEV'in bir belediyeyle veya bir vakıfla işbirliği olmadığını da bildirmek isteriz. LÖSEV tamamen bir S T K'dır ve özel bir kuruluş olarak bunu devam ettiriyor. Belediyeler de sağ olsun bizim etkinliklerimize yardım kapsamında desteklerini sağlıyorlar bu şekilde.
Ee, yardımımız kaç gün
Tırımız bir gün burada kalacak. Her ilimize birer gün olmak üzere yola çıkardık. Tırımızdaki tüm eşyalar bitene kadar tırımızı ilerletiyor olacağız. Ankara'ya tırımızı boş bir şekilde götürüyor olacağız.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Dünyayı
Burada.
Oh.
Bu Turgut değil, alarm.
Abdi unutkan balık.
Tom Tom dedenin çiftliği. Hey ya hey ya hey. Buzağının annesi hangisi? Hey ya hey ya hey.